Merhaba yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Mayıs iki bin yirmi üç burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay altıncı evinizde olacak. Bu da dikkatinizi biraz daha düzen ve organizasyona çekecektir. Programınızı düzene sokmak, zaman yönetimini iyileştirmek biraz daha ilgi alanınız olacak ay boyu. Daha çok çalışmak yerine daha verimli çalışmak iyi sonuçlar getirebilir ve bunu yapmanın stratejilerini geliştirmek bu dönemde çok verimli olabilir. Hem serbest meslek sahibi olanlar hem de ofiste çalışanlar için kayda değer bir takım olaylar da gündemde olabilir. Yani geçmişle bağlantılı sorunlar ya da fırsatlar biraz daha gündeminize düşecektir. Ee, istihdam şu an sıcak bir gündem olabilir. Yani iş yerinde değişiklikler ya da belirsizlikler olursa şu anda meydana gelen değişikliklerin hoş karşılamazsanız bile sizi uzun vadede daha büyük bir mutluluk ve tatmin e, yoluyla e, geleceğini unutmayın. Becerikliliğiniz belki de yükselme şansınızı artıracak. Siz ona ne kadar odaklanız, odaklanırsanız da o kadar e, şansınız artacaktır. Şimdi dağınıklıkları temizlemek e, biraz daha sizi tutarlı hale getirebilir. E, kafa dağınıklıklarından bahsediyorum. Bunun haricinde egzersiz yapmak için de çok iyi bir dönem. Yani yeni bir egzersiz rutinine başlayabilirsiniz ya da eski bir rutininiz varsa ona dönebilirsiniz. Yeni sağlık sorunları veya geçmişten gelenler yine e, su yüzüne çıkabilir sevgili yaylar. E, dikkat edilmesi gereken e, bir nokta yaşayabilirsiniz Mayıs ayında. Ama hani daha önceden çözüm bulamadığınız bir sağlık probleminiz varsa ona da bu ay iyi bir çözüm e, bulabilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde olsun. E, altıncı ay aynı zamanda evcil hayvanları ifade eder. Yeni bir evcil dost edinebilirsiniz ya da evcil dostunuzla bu ay biraz daha fazla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Şimdi genel hatlarıyla Mayıs dikkatimizi içe ve geriye doğru çeken bir enerjiye e, sahip. Bu süre içinde yapılan planlar sorgulanabilir, değiştirilebilir ya da iptal edilebilir. Ama önceki planlar varsa, yani daha öncesinde yaptığınız planlar varsa onlar tekrar e, gündeminize taşınabilir. Etrafınızdaki şeyler, fiziksel bedeniniz, evcil hayvanlarınız, aile üyeleri, araç, cihaz, aletler e, biraz daha böyle ilginizi belki de e, çekecek. Neden? Çünkü onların sorunsuz çalışması, hasta olmaması gibi e, bir takım e, durumlar olacaktır. Onları biraz daha desteklemeniz gerekebilir. İleriyi planlamanın önündeki engeller, yanlış iletişim ve geçmiş olaylara ve insanlara büyük odaklanma e, gerektirecektir. Bunlar biraz daha gündeminize gelebilir. Bitmemiş işleri halletmek, yarattığınız şeylerden keyif almak, çalışmalarınızın meyvesini tadını çıkartmak ve genellikle sık sık görmediğiniz veya konuşmadığınız insanlarla bağlantı kurmak için iyi bir dönem. Tutulma mevsiminin o sıcaklığı Nisan-Mayıs aylarında Artık Boğa, Akrep ve Koç terazi aksına kayıyordu kutbuna. Onu söylemiştim. Şimdi bu ay biraz boğa geçişi var. Bu hepimize azim ve odaklanma getirecektir. İkizler geçişleri yoğun bir sosyal takvim ve seyahat e, durumlarını gündeme getirecek. Yengeç yerleşimleri biraz daha dikkatinizi eve, aileye çekecektir ve ayın sonuna doğru aslan geçişleri de eğlenceli ve yaratıcı bir ifade ve kazandıracak hepimize. Jüpiter burç değiştirerek bir yıl kalıcı artık Boğa burcuna geçiş yapıyor. Genişleme, büyüme, şans ve iyilik gezegeni finans sektörünüzü desteklemeye ve sürdürülebilirliğinizi genişletmeye aslında hazırlanıyor. Bu yerleşimdeki Jüpiter birçok kişiye çok fazla gelir getirecektir. Aynı zamanda masraf da getirir ama o yüzden ayağı biraz daha böyle yorgana göre uzatmakta fayda var. Sizin için de durum böyle. Şimdi beş Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir ay tutulması var. Ay tutulmaları bitiş, salıverme ve kapanış dönemlerini ifade eder. Bu ay tutulması sizi on altı Mayıs iki bin yirmi ikiye, yani Akrep Burcu'nda en son ay tutulması yaşadığımız zamana ışınlayacak. Ee, bu sırada odak noktanız neredeydi, ne yaşamıştınız, biraz bunları bir e, göz önünde bulundurarak e, dikkatinizi artırın derim. Geç kendinizin geç, e, geçmiş sürümleriyle olan bağlarınızda e, yine bugün önemli bir e, ölçüde aslında kesebilirsiniz. Venüs yedi Mayıs'ta Yengeç Burcu'na giriş yapacak ve odak noktanız dile getirilmeyen arzularınız olacaktır. İlişkiler anlamlı konuşmalarla derinleşme potansiyeline sahip bugün. Mali düzeyde başarılarınız, şey başkaları size destek vermeye biraz daha istekli, bunu göreceksiniz. İş için destek alabilirsiniz parasal anlamda. Yani projenize yabancı bir sermaye yatırım yapabilir mesela gibi. Ee, ne yaparsanız yapın Boğa burcundaki Güneş ile Boğa burcundaki Uranüs'ün kavuştuğu dokuz Mayıs'ta plan yapmayın derim. Ee, tipik rutininize devam edin. E, çünkü bugün beklenmeyeni beklemek gereken bir gün. E, dolayısıyla hani sürpriz bir şey olabilir, aman diyeyim. E, Merkür Retrosu nihayet on dört Mayıs'ta sona eriyor. Programlarınız artık daha net olacak. Küçük anlaşmazlıklar ve yanlış anlaşılmalar giderilecek. Birkaç gün sonra e, Jüpiter on altı Mayıs'ta Boğa burcuna giriş yaparak sizin için on iki yıllık e, yeni bir döngüye, büyük bir projeye başlıyor. Günlük sorumluluklarda daha fazla tıkanmış hissedebilirsiniz ancak yine de e, devam etmek lazım yani. Ertesi gün yani on yedi Mayıs'ta Boğa burcundaki Jüpiter, Kova burcundaki Plüton'la çatışacak. Önemli ve yoğun sohbetler gerçekleştirebilirsiniz bugün. on dokuz Mayıs'ta Boğa burcundaki yeni ay günlük rutininiz için yeni bir bölümle gelecek. Yeni bir alışkanlığı hayatınıza entegre etmek istiyorsanız e, bugün iyi bir gün yani, onu söyleyeyim. En küçük değişiklikler çok büyük dönüşümlere yol açabilir yine bugün başlatacağınız. Mars yirmi Mayıs'ta Aslan Burcu'na girecek ve ayağa kalkıp artık inançlarınız için savaşmaya hazır olduğunuz bir döneme merhaba diyorsunuz.
Ayrıca bir gezi veya yeni bir deneyim için de iyi bir fırsat. Hayattan en iyi şekilde yararlanmak istediğiniz bir dönem. Günün ilerleyen saatlerinde Aslan Burcu'ndaki Mars ile Kova Burcu'ndaki Plüton karşı karşıya geliyor. Yoğun sohbetler doruk noktasına ulaşacaktır. Güç dinamiklerini, saplantıları, kıskançlığı veya manipülatif davranışları tartışıyor olabilirsiniz. Ee, öte yandan dönüştürücü veya hayat değiştirici hissedecek e, haberler de alabilirsiniz yine aynı gün. yirmi bir Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na e, giriş yapacak ve odak noktanız hayatınızdaki önemli ilişkiler artık. Tüm ikizler sezonunda partnerinizle veya en iyi arkadaşlarınızla daha fazla vakit geçirecek e, ve onlarla daha fazla aktivite gerçekleştireceksiniz. İş olanakları ve sözleşmeler de önümüzdeki dört hafta içinde yine aynı alana girebilir. Her şey iletişimle ilgili e, ve grup çabaları bu bağlamda ödüllendirilecektir. yirmi iki Mayıs'ta Aslan Burcu'ndaki Mars, Boğa Burcu'ndaki Jüpiter'le e, çatıştığında başkalarıyla böyle kavga demeyeyim ama tartışabilirsiniz, hararetli konuşabilirsiniz. Ee, ama küçük bir tartışma bugün artabilir, ona dikkat edin yani. Eğer bu küçük tartışmaları da bugün yirmi iki Mayıs'ta yani kavgaya dönüştürürseniz, e, yani bu sözlü bir hesaplaşmaya gerçekten hazır olduğunuza emin olun. Karşıdaki bayağı e, size direnecek çünkü yani öyle öyle söyleyeyim, ciddi kavgaya dönüşebilir bu. Yavaş, e, alttan alacağınız bir gün aslında yani. Biraz insanlardan gerekirse uzak kalın falan yani. yirmi sekiz Mayıs'ta İkizler'deki Güneş Balık burcundaki Satürn'le çatışırken ilişkilerinize bazı sınırlar ve beklentiler belki de getirmeniz gerekebilir. E, aynı e, idealleri mi paylaşıyorsunuz, aynı şeyleri mi düşünüyorsunuz gibi. E, zor konuşmalar ilişkilerinizde gelişmelere yol açabilir. E, yani yirmi sekiz Mayıs'ta belki bu düşünceler sizi partnerinizle konuşmaya itecek, ciddi bir konuşma yapabilirsiniz ama aslında ilişkinizi geliştireceksiniz, onu da söyleyeyim yani. Evet sevgili yaylar, Mayıs burç yorumlarımız bu kadar. Haziran'da yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.